Doğa ve Fatih boşanacaklar mı? Artık onlar için son geldi mi? Doğa ve Fatih olayında sizce kim haklı? Doğa çok şımardı ve suçlu diyenler beğensin, Fatih sonuna kadar haklı diyenler yorumlara yazsın. Hadi videoya geçelim. Doğa sürekli boşanmak istiyor. Fatih de ısrarla reddediyor. İkilinin arasında soğuk rüzgarlar esmeye devam ediyor. Hatırlarsanız Firaz ve Doğa senaryosu izleyici tarafından tepki görünce yayından kaldırılmıştı. Yani bu senaryoyla hem entrika yaratılmak istendi hem de Doğa ile Fatih'in boşanması için altyapı hazırlanmak istemişti. Planlandığı gibi olmayınca haliyle es geçildi. Senarist Doğa'yı boşandırmaya kararlı olduğu için bu kez senaryo Doğa üzerinden kuruldu. Geçen sezonlarda hep Fatih'in aldatmalarını izlemiştik. Fatih ve Asil arasındaki gerginlik tırmanmaya devam ediyor. En son partide Fatih Asil'i ihbar etti ve tekneyi bağlatarak günün zehir olmasına sebep oldu. Asil bunu Fatih'in yaptığını anlayınca ölüm fermanını imzaladım Fatih diyerek intikam ateşini yaktı. İşte bomba senaryo yine sızdı. Asil'in büyük intikamı Doğa üzerinden olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü Doğa zaten huzursuz ve ayrılmak istiyor. Hatta Abdullah Bey geçerli bir sebebiniz yok derken aslında mesajı verdi. Doğa geçerli bir sebebi olmadığı sürece Fatih'ten boşanamayacağını biliyor. Partideki sahnede de Doğa ve Asil uyumu izleyici tarafından aslında beğenildi. Doğa kendine değer verilince aslında yumuşacık bir kız oluyor. Ancak Fatih'in iş hayatındaki hırsı ve rekabeti yüzünden Doğa beklediği ilgiyi alamadı. Asil'in intikam planı Doğa ile olacaktır. İkilinin ilerleyen bölümlerde yakınlaşması bekleniyor. Ben Asil'le daha çok Sevtap'ı yakıştırmıştım. Çünkü enerjileri çok tutuyor ve dizinin en ilginç, neşeli ikilisi olurlardı. Bıyıklı gidince Sevtap boşta kaldı. Niyeyse ben onunla Asil'in adamı arasında bir şeyler olacağı düşüncesindeyim. Çünkü Sevtap maço seviyor. Asil'le olmaları biraz zor görünüyor. Doğa ve Asil birlikteliği muhtemel olacaktır. Asil ben öyle bağlı hayatları sevmem, günü birlik takılırım derken aslında çok büyük konuştu. Senarist burada bize ters köşe yapacaktır. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Kızılcık Şerbeti ile ilgili anlık gelişmeler ve videolar için abone olmayı unutmayın. Unutma, sen yoksan bir kişi eksiyiz. Yeni videoda görüşürüz.